Barış seninle olsun. Bugün koruyucu melekleriniz, son zamanlarda sizinle birlikte olan çok özel birinin size karşı tüm duygularının gerçek derinliğini fark ettiğini ve bir karar vermeleri gerektiğini bildiğini duyuruyor. Çok iyi tanıdığınız özel bir kişi, sizin için her zaman yoğun ve yakıcı bir tutku hisseden size ifşa etmekten korkar. Çünkü bu kişi sizi yanlışlıkla uzaklaştırmaktan korkuyor. Melekler, senaryo veya durum ne olursa olsun, göksel evrenin ve onun koruyucu meleklerinin tüm hayallerinizi gerçekleştirmenize yardımcı olmak için hareket etmesini her zaman bekleyebileceğinizi beyan eder. Seçme gücünüze sahip olmanıza rağmen, bu, melek evreninin sizi gerçekten arzu ettiğiniz her şeyin gerçekleşmesine yönlendirmesini ve teşvik etmesini engellemez. Bu özel kişi, sevgi ve tutku duyguları nedeniyle arkadaşlıklarını kaybetme ihtimalinden muzdariptir. Ve bu nedenle, bu kişi size her zaman güçlü bir şekilde ilgi duyduğunu, çünkü sizi kaybetmek istemediğini açıklamaktan gerçek bir korku duyuyor. Bu kişinin tüm duygularını sizinle paylaşmaktan korkmasının başka birçok nedeni var. Bir yandan, bu kişi sizin tarafınızdan reddedilme konusunda derin bir korku hissediyor. Öte yandan, bu kişi kalbinizde zaten başka bir tutkunuz olduğundan korkuyor. Bu özel kişi o kadar korkar ve endişelenir ki, tüm duygularını gizli tutmaya ve arkadaşlıklarını sürdürmeye devam etmeye isteklidirler. Ancak bu yolu seçmedeki en büyük sorun, bu kişinin size karşı duygularını kontrol etmekte çok zorlanıyor olmasıdır. Ve size gerçeği açıklamaktan çok korkuyor olsanız bile, duygularınızın tüm korkularınızın üstesinden gelebileceği bazı durumlar vardır. Göksel evren, tutumlarınızın muhtemelen gelecekteki anınızda önemli bir sonucu olacağını duyurur. Meleklerinizden gelen bu mesajın en büyük amacı da tam olarak budur. Melekleriniz bu durumdaki potansiyel sonucunuzun mutluluğunuz ve memnuniyetiniz olmasını ister. Melekleriniz, böylesine yoğun ve haklı bir korkuya rağmen, bu özel kişinin duygularını sizinle paylaşmasının çok muhtemel olduğunu ortaya koyuyor. Çünkü öyle bir zaman gelecek ki, artık kalbinin ıstırabına katlanamayacak.
Yaşam yolculuğunuz boyunca şansınızı artırmak için yorumlara yedi yüz yetmiş yedi girin ve evren hayatınıza en güzel nimetleri döksün. Bu kişi kalbinizde zaten birinin olması ihtimalinden muzdarip olsa bile, göğsünde saklanan her şeyi açığa çıkararak sizin yönünüzde ani bir hareket yapmak üzeredir. Bu nedenle melekleriniz, bu kişiyle ilgili olarak kopma yolunu seçseniz bile tutumlarınızın muhtemelen olumlu sonuçlar doğuracağını beyan eder. Melek evreninden gelen bu mesaj, kaçınılmaz olarak bir seçim yapmanız gereken bu önemli ana hazırlanmanıza yardımcı olmak için size geldi. Melekler, kalbinizde saçma bir şekilde yoğun bir duygunun ortaya çıkabileceğini söylüyor. Ve bu kişinin sizin yönünüzde hareket etmek üzere olduğunun bir göstergesi olacak. Meleklerinizden gelen bu mesaj, size bilgi vermek ve bu durumda en iddialı seçimi yapmanıza yardımcı olmak için buraya gitti. Melek planı, bu durumda ve aşk hayatınızda birçok olumlu değişiklik ve dönüşüm bekleyebileceğinizi beyan eder. Melekler, en başından beri bu kişiyle güçlü bir görünmez bağlantı hissettiğinizi söylüyor. Sanki ikinizin kalpleri her zaman iç içe geçmiş gibiydi. Aranızdaki bu bağlantı o kadar yoğundur ki, kilometrelerce uzakta olsanız bile biri diğerini düşünürken hissedebilirsiniz. Melekler, ay gelgitlere rehberlik ederken, birisine uyguladığınız çekimin bu bağlantıyı ilahi ve ruhların daha da güçlendirdiğini ortaya koyuyor. Çok derinden bağlı olduğunuz bu özel kişi sizi sonsuz düşünüyor. Her zaman manyetik enerjisi, sadakati, sevgisi ve hassasiyetiyle büyülendi. Aranızdaki bağ okyanus kadar derin ve dalgalar kadar güçlüdür. Bu ilişki, bağlılık ve anlayışla dolu ilahi bir sevgi bağına dönüşecektir. Ve ikinizin birbiriniz için derin bir sevginin sıcaklığında büyüyüp gelişebileceğiniz bir sığınak olacak. Önümüzdeki günlerde bu birliktelikte birçok değişiklik olacak. Ve aşk hayatın her zaman istediğin istikrarı sağlayacak. Ve birçok heyecan verici sürprizin gerçekleştiğini fark edeceksiniz. Melekler size yapmanız gereken tek şeyin kalbinizi açık tutmak ve sizi bekleyen tüm nimetleri almaya hazır olmak olduğunu söyler.
Bu özel kişi size karşı çok derin bir sevgi hisseder ve bu hayranlık duygusu sizi sıcak bir kucaklama gibi kuşatır. Ruhunuzun titreşimlerini hissedin. Çünkü bu enerji sizi her zaman varlığınızı özleyen bu özel kişiye yönlendirecektir. Sevginin daha sağlam bir bağı size yaklaştıkça, hayatınıza neşe ve sonsuz aşk şeklinde taşıyacak bir duygu senfonisi yaratacak cennetsel bir sıçrama olacaktır. Melekler birçok mucizenin gerçekleşmeye hazır olduğunu söylüyor. Ancak bu mucizelerin hayata geçmesi için sarsılmaz inancınıza ihtiyacı var. Hayallerinizin gerçekleşmesi konusunda sahip olduğunuz şüpheleri bırakın ve melek evreninin sizin için sakladığı büyüyü kucaklayın. Özel kişinizi cesaretlendirin, tüm duygularınızı paylaşmaya teşvik edin ve bu şekilde sınırı olmayan bir aşkı keşfedeceksiniz. Yaşam bahçesinde alıcı kalbinizle yürüyün ve kaderinizin tüm tohumlarını sulayarak sevginin akmasına izin verin. Ruh sevginiz, varlığınızı ve kalbinizi hissedin. Ve bu özel kişinin enerjisi her zaman size yakın, sizi yönlendiriyor ve destekliyor. Kalbinizi her zaman açık tutun ve bu saf sevginin hayatınızda kalıcı olarak kök salmasına izin verin. Ve bu şekilde, ikiniz ne zaman bir arada olursanız, sevginin renkleri bir gökkuşağındaki gibi çiçek açacak ve bir sevgi, neşe ve anlayış şaheseri yaratacaksınız. Aşk yolculuğunuz bereket, büyüme ve mutlulukla doludur. Sevginin girmesine izin verin ve bu ruh bağının ilahi mucizelerine hayat verin. Meleklerinize ve bu aşk bağlantısına inanıyorsanız, yazın, yorumlarda alıyorum ve tüm arzularınızla güçlü bir bağlantı bağlantısı oluşturuyorum.